Canavar saldırısı başlatılıyor. 4 kilometre ileride canavara ihtiyaç var.
Gösteri zamanı. Korkun benden çünkü ben kötü bir canavarım. Townsville sakinleri, gazabımı üzerinizde hissedin.
Olamaz, gidelim Bubbles.
Peki Buttercup ne olacak?
Orada olacak.
Bunu göreceğiz bakalım.
Hey, bu geçirdiğim en eğlenceli günlerden biri.
Hoşuna gitti değil mi?
Sizin sayenizde ezikler.
Müthiş!
Zavallılar.
Olamaz. Kardeşlerimin bana ihtiyacı var.
Hey, acelen ne Batlin? Pizza siparişi verdik. Asıl eğlence şimdi başlıyor.
Sonra gelirim. Görev zamanı.
Ama pizzalar soğuyacak.
Ay, yeniden sipariş veririz. Gitmeliyim.
Üzgünüm Batlin. Gitmene izin veremem.
Maylin, bu da ne demek?
Prenses Kafa ya da adı her neyse. Seni kardeşlerinden uzak tutmamız için bize para verdi.
Para kafa mı? Para kafa. Morbox.
Evet, para kafa. Seninle olmamız için bize para verdi.
Yani benim gerçekten dostum değilsiniz.
Aa, hayır dostunuz. Çok eğlenceli ve enerjiksin ama patenler için paraya ihtiyacımız vardı. Anlıyorsun değil mi?
Anladığım tek şey kardeşlerimin bana ihtiyacı oldu. Şimdi çekilin önümden.
Buttercup nerede?
Her an burada olabilir. Ha?
Yardıma mı ihtiyacınız var? Teklifim hala pahalı bir masanın üstünde duruyor.
Tamam. Dediğin gibi olsun.
Sadece Powerpuff Girl olmak istiyorum.
Tamam. Sen de artık bir Powerpuff Girl'sün.
Evet. Ve çok yakında tek Powerpuff Girl ben olacağım. <laughs> Affedersin. Sanırım buradaki işim bitti.
Canavar görevi tamamlandı.
Bu 4 yıldızlı bir performanstı, bana iyi bir puan vermelisin. Oo, bunu neden yaptım?
Bu Blossom için, bu Bubbles için, bu kendim için, bu da kendim için.
Paten. Buttercup.
Bu kız hiç fena değil.
<laughs> Buttercup gelmedi.
Belki de.
<clears throat> Beni takım aldığınız için sağ olun kızlar. Size minnetimin göstergesi olarak küçük bir şey getirdim.
Oo, çok güzel.
Hey!
Bu bir nekronyum elması. Kırılması imkansız. <laughs> Çünkü gerçek bir süperstar olarak ne zaman yalnız çalışmam gerektiğini gayet iyi bilirim. Ne de olsa ben Powerpuff Girls'lerin en güzeli, en yeteneklisi, en güçlüsü, en...
En kötüsüsün.
Buttercup! Buttercup!
Geri çekilin.
Kızlar! Baksanıza doğum günüm için kendime ne aldım.
Bu kesinlikle çok kolay olacak. Atarım.
Hey, şunu izle, bu özellik yeni geldi.
Artık kız kardeşlerini göremeyeceksin.
<laughs> Hoşuna gitti mi? Çünkü bu doğru.
Öyle mi? Bana kalırsa hiç doğruluk payı yok. Biz derbidantlar olarak kız kardeşimizi koruruz ve buna kız kardeşlerimizin kız kardeşleri de dahil.
Para kafa için çalıştığını sanıyordum. Sana neden güveneyim ki?
Evet, benim için çalışıyor olman gerekiyordu.
Buttercup saygımızı kazandı. Sense sadece para verdin. Ayrıca iyi olduğumuz tek bir şey varsa o da yumruklarımızı konuşturmaktır. Rock and roll zamanı. Kılıçlar çıksın.
Tehlike topu oynamak isteyen var mı?
Tehlike topu. Ha!
Aa, pekala, pes ediyorum.